Bir gün Amber'la uyumak üzereydik ve ben kahrolası yatağımda kitap okuyordum.
The cast is, is, um, uh,
Amber ise son zamanlarda yaptığı gibi cep telefonundan A Haber'i izliyordu. Ve sonra birden bana dönüp "Hey John, bak ne diyeceğim.
the uh,
Harikalar diyarı Türkiye'ye taşınmaya ne dersin?
protection and
Tüm dünyanın deli gibi kıskandığı kainat lideri Erdoğan'ın Türkiye'sinde yaşamak sence de muhteşem olmaz mı?"
and the only
dedi. Ben de bunun lanet bir şaka olduğunu düşünüp sadece gülümsedim. Sonra Amber birden ayağa kalktı ve "Neden gülüyorsun seni vatan haini FETÖ'cü pislik" deyip üzerime yürüdü.
office top
Sakin kalmaya devam ettim ve "Bak Amber, Türkiye harikalar diyarı filan değil.
I
İnsanların açlıktan cami duvarı kemirdiği, tarihinin en büyük ekonomik krizini yaşayan adalet fakiri bir ülke" deyince Amber iyice çılgına döndü ve "Cep telefonumu çıkar da görelim o zaman vatan haini terörist.
that was right that was emerging following day. Hotel
Eskiden yağ kuyruğu, gaz kuyrukları vardı ama şimdi yediğin önünde, yemediğin arkanda pis nankör" diye bağırdı.
It was interesting now that Whitney
Hiçbir şey anlamamıştım. Amber sanki uyuşturucunun etkisinde gibiydi. Her gün A Haber izlemek belli ki ona hiç iyi gelmemişti. "Hey Amber, Tanrı aşkına lütfen yat hayatım. Bunu sonra konuşalım" dedim ama üzerime gelmeye devam etti.
office area.
Ardı ardına hakaretler savuruyordu. Amerikan uşağı, Karayip artığı, Soros'un korsanı, C I A ajanı pis sürtük gibi ağır hakaretler savurup sonra bana birden yumruk atmaya başladı. Ben de daha fazla buna tahammül edemem deyip "Her şey bitti Amber, ben gidiyorum lanet olası" dedim. Amber birden koşarak önüme geçti ve yüksek sesle "Eğer gidersen vallahi yüz elli beşi ararım. Biz burada toksik ilişki yaşayak. Hain, vatan haini" diye bağırmaya başladı. Bana tekrar vurmak mı istiyorsun? E hadi vur o zaman. Hadi dedim. Bam! Tam bir Osmanlı tokadıydı. Aferin. Tekrar vurmak ister misin? Bam! İkinci Osmanlı tokadı. Dedim ki buraya kadar lanet olası. Beni sakın takip etme. Sana reisinle mutluluklar diliyorum deyip bir daha dönmemek üzere çıkıp gittim. Kapıyı kapattığımda arkamdan hala "Reise diz çöktüremeyeceksiniz. Biz bu yola kefenimizle çıktık" diye bağırıyor, "Hilo" gibi tuhaf bir çığlık atıyordu. Tam bir kabustu. Hani ne derler bilirsiniz. Dışı seni, içi beni yakar. Dışarıdan miski amber, içeriden sıçan kokulu ambar.